Günaydın değerli takipçilerim. Bugün günlerden 8 Nisan 2023 Cumartesi, saatlerimiz şu an 10:15. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda, 1 Nisan Cumartesi 16 Trabzonspor 3, Kayserispor 4, 1 Nisan Cumartesi 20:30 Galatasaray 2, Adana Demirspor 0, 2 Nisan Pazar 00 Gaziantep Futbol Kulübü 0, Kasımpaşa 3, 2 Nisan Pazar 00 Hatayspor 0, Sivasspor 3, 2 Nisan Pazar 13:30 Ümraniyespor 2, Konyaspor 2, 2 Nisan Pazar 16 Giresunspor 2, Alanyaspor 2, 2 Nisan Pazar 20:30 Fenerbahçe 2, Beşiktaş 4, 3 Nisan Pazartesi 20:30 İstanbulspor 0, Fatih Karagümrük 1, 7 Nisan Cuma 20:30 Konyaspor 1, Antalyaspor 1. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, 14 Şubat Salı 23 Beşiktaş, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. 8 Nisan Cumartesi 16 Ankaragücü, İstanbulspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 8 Nisan Cumartesi 20:30 Kasımpaşa, Trabzonspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Trabzonspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 9 Nisan Pazar 00 Adana Demirspor, Gaziantep Futbol Kulübü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Adana Demirspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 9 Nisan Pazar 00 Alanyaspor, Hatayspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Alanyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 9 Nisan Pazar 16 Sivasspor, Başakşehir FK maçı için yapay zeka tahmini sonucunda maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 9 Nisan Pazar 20:30 Beşiktaş, Giresunspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. 10 Nisan Pazartesi 16 Kayserispor, Ümraniyespor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Kayserispor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 10 Nisan Pazartesi 20:30 Fatih Karagümrük, Fenerbahçe maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Fenerbahçe takımının kazanma ihtimali yüksektir.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.